Çalışmalarıma 2017 senesinde hobi olarak başlamıştım. Daha sonra da bunları geliştirerek şimdiki halini aldı Atölye Örsan olarak. Çeşitli ustalarla, çeşitli ustalardan ders aldım, gördüm. Şimdi de yurt içinde gerek yurt dışında taleplerimiz oluyor. Birçok dizi ve film yapımcılarına ürünlerimi gönderdim. Bu vesileyle birçok insan tanıdım. Arkadaşlıklar, dostluklar edindim. Genelde ahşap ve çelik üzerine üretim yapıyoruz. Ahşapları tabiri caizse sanata çevirmeye çalışıyoruz. Hani kimine göre odun, kimine göre tahta parçası ama ben bir ahşabı, ağacı gördüğümde ondan ne çıkacağını görebiliyorum.